Win. He, Enopro arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız.
Dünyalı. <laughs> Böyle.
Hitmaster üçte Part yedi ile karşınızdayım.
Hitmaster.
Ve I am Pro. Neden bugünlerde hiç video gelmiyor? Hafta sonu. Çünkü
Arkadaşlar. Dur hemen bunu söylemeliyim.
o yüzden fazla video gelemiyor. Şöyle. Geberin. Aa. Ulan pislik. Neyse tamam. Aa, ben
Arkadaşlar. Evet.
arkadaşlar yanında ek geçmiş biri var, onu da söyleyeyim. Ben hafta sonları dışarıda olduğumdan ee, neydi şey yapamıyorum yani fazla video çek çekemiyorum çünkü dışarıdayım. Ondan sonra neden mi? İnsanlar hafta sonları dışarıda olmuyor bildiğiniz gibi. Ama ben her burası küçük bir yer olduğundan burada sokağa çıkma yasağı yok. Ama saat sekizde var. Zaten burası Aydın. Yani Aydın değil, Aydın'ın bir yeri. Güzel çalmıyor burası değil mi kudum? Aa ben otizmli değilim aa. Aa ben...
Beni de göster. Fiştim aç fiştim. Bak ben benim yüzüm böyle olsun ama sen arkadaşlar.
Yo otizm, yo yo otizm. Küçük küçük ikilik dur.
Arkadaşlar gidiyor gidiyor.
Arkadaşlar bu kutu çok tatlı ya. Siz bunu görseniz yersiniz ki abi dünyada bu kadar tatlı yok. Çünkü dünyanın en tatlısı bu. Bu kadar. Win. Eno Pro, bakın ben nasıl videoya giriyorum. Win Eno Pro diye giriyorum. Ama Win Ama Pro arkadaşlar. Win Eno Pro arkadaşlar. Geber, geber, geber. Bu videoyu on saniye öne giderek yaparsınız. Size çok on saniye öne gidin diye ben daha çok şöyle videoyu uzun tutayım. Arkadaşlar gördünüz mü? Çok büyük bir iyilik yaptım. Koruyucu. Geber pislik bölümünü tat.
Geber pislik bölümünü tat. Sen de tat. Bak tadı güzel. Üzerine tuz da ekle. Sen de tadacaksın. Sen de geber pislik bölümünü tat. Geri çekil. Sen de geber pislik şöyle bölümünü tat. Tadamadın da. Sen şöyle geber pislik. Olmadı. Kalk lan ayağa. Aya, ayağa ayağa. Ay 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 ay. Baka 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 bak ay. Ne haber? Sen de geber pislik bölümünü tat. Bu da tatlı. Sen de tatacaksın. Gel. Ben geçerken bir sen Baba! Kuda video çekiyorum, git. Hayır, gitmeyeceğim. Kuda bu videoya kaç like gelsin? Sıfır. Ya neden sıfır gelsin? Abone olsunlar mı? Arkadaşlar abone ne demek? Ya Kudu git ya. Millete abone oluyorsun önüne gelene. Hatta bazen benim telefonumla oynarken yanlışlıkla birilerini izlerken abone oluyorsun ya. Boş boşuna ciddi yapar. Yapıyorsun ya. Hep kokuyorsun sen. Arkadaşlar benim de kanalım var. seksen milyon aboneyim. Yalancı, dünyada o kadar insan yok. Yo, dünyada iki insan var. Lan iki az. Hayır, iki çok. Eee iki çok. Lan ikinin neresi çok? Ya çok işte. Otizmli. Aa, ben otizmli değilim ha. Otizmli olmasaydım böyle hareketler etmezdim. Nefes aldığımda bile ağlıyor ya. Her şeye ağlıyor. Otizmli. Bak bunların hepsi kudu, ben de onları vuruyorum. Bu da kudu. Bak bu da kudu.
Arkadaşlar otizmli ya bu.
Bu da.
Ondan öyle şey söylüyorum.
<gasps> Herkes sana dislike atacakmış. Hala mı yetmiş ikideyim? Ya yetmiş bir.
Deli mi?
Geber pislik.
Bu oyun, bu oyunu nasıl seviyorsun?
Çok.
Birinde final yap da.
Onda final edeceğim. Şu an bu yedinci yedinci part. Part yedi. Part yedi part. Vaa! Vaa! Belki sen orada. Aa, yine otizmli geldi.
Ben
Arkadaşlar Kudo yalan söylüyor. Videoya on e, bir like gelmesin demiyor. Hayır hayır, sıfır like.
Abi sıfır yak.
Like bile.
Yak. Sıfır yak dersin. Sıfır yak. Baba anne yak diyor yak. Hani böyle bir şey var ya. Hani hani doğru şeyim. Hani böyle şey yak. Yak değil.
Kudo sen çok mu içki içtin?
Yak. Aa baba bunu oyna, bunu yükle. Bunu part birini part.
Kudo ben de önüme geleni yüklemeyeyim artık. Kudo! Kudo geri çekil. Dur X'e basacağım.
Beş aç. Ya bak ben buraya geçeyim sen de konuş. Beş aç.
Otizm. Sen bu oyunda öyle millete kafasında değil. Dini yıkıyorsun. Sen bir pipini gör, sen bir pipi.
Ya. Bilemedim.
Aa, şöyle.
O aman da.
Aa. Aa, lan Kudo gir.
Aman ne?